Tamam değil mi Cebrail? Değiştirdin her şeyi. Söylediğim gibi. Ha? Bak bugün adam gibi bitecek bu iş. Şakası yok.
Aynen abi aynen. Zaten bu sefer ben de orada olacağım. Yakalanırsam da ne yapayım? Sana canım feda.
Sen burada kalacaksın.
Niye abi?
Oğlum. Demedim mi ben sana seni aşar bu işler diye? Ha? Bak biz bütün adamları toplayıp gidiyoruz. Ofisi kim koruyacak? Kimse kalmadı.
Ya abi çocuk muyum ben?
Hasan. Bu sefer ben varım işlerin başında. Bitti. Hadi Cebrail gidelim biz. Yolcudur Abbas.
Şerif. Heh. Yok abi buraya gelen Bodrum otobüsüne değil göçmenler. Sende durum ne?
Şimdi geldim Iska. Dur. Sarı'da neymiş durum?
Şerif.
Ben de seni arayacaktım Sarı. Oradaki otobüste olacak kaçaklar. İbo'yla bende yok. Normal yolcu indi buradaki Bodrum otobüsünden.
Aga burada otobüs bile yok yalnız. Hareket sıfır.
Allah Allah, plan mı değiştirdi İrfan yoksa? Şüphelendi mi acaba?
Bilmem.
Bekle orada, bekle. Geliyorum, bekle.
İrfan. Ne yaptın malları İrfan?
Abi sen gelmeseydin biz otobüsü yazıhaneye yanaştırmadan gemiye aktardık malları.
Aferin. Sahil güvenlikteki adamımız halletti değil mi? Kimse üşüşmeyecek başımıza.
Orası tamam abi, sorun yok.
İyi. İçeride mi mallar? Şimdi üç yazıhaneye de otobüs gönderin. İçinde mal olmasın, bizimkiler olsun. Profesyoneller. Bir sürpriz yapalım Naim amcaya.
Tamam İrfan Bey.
Tamam lan geliyorum. Yeni çıktım daha.
Bana mı geliyorsun? Barışalım artık oğlum. Ne yapıyorsan, kimle yapıyorsan kabul. Olacağım yanında.
Ne olursan ol gel diyorsun.
Böyle olmaz diyorum. Babalarla oğullar ayrı durmaz. Ne yapıyorsan bitir. Sonra gel yanıma.
Hakkını ödeyemem damat. Bir işim var, bitireyim geliyorum.
Şerif. Bu otobüs değil herhalde. Ya sadece birkaç kişi var bunun içinde.
Terminaldeki otobüs müydü? Tabii ya. Normal yolcuların arasına sakladılar kaçakları. Kahretsin!
E ne yapıyorsun şimdi?
Terminale geri döneceğim.
Tamam. Tamam bekle ben de geliyorum. Bekle Şerif ben de... Alo.
Kal orada.
Naim? Ne yapıyorsun sen burada?
O paralar benim. O iş benim. Otobüse önce ben gideceğim paraları almaya.
Paralar değil mi? Senin bütün derdin paralardı değil mi?
Ne olacaktı? O paralar benim. Ben onu bilirim.
Allah belanı versin. Ne diyeceksin oğluna? Yazık değil mi o adama? Yetmedi mi Naim? Yetmedi mi?
Naim abi! Kaç tuzak! Kaç! Geldim Sarı, terminaldeyim.
Tuzak aga tuzak, girme içeri, dön geri çabuk.
İbo?
Geçti o çoktan karşıya, sen dön geri hadi.
Sen iyi misin peki?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Nereden anladın tuzak olduğunu?
Hançer yarası bile vicdan yarası kadar acıtmaz.
Sarı orada mısın?
Bir buluşalım mı aga senle? Anlatacaklarım var.
Tamam geliyorum.